Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Yani ilk defa telefondan bir video çekiyorum. Ve oyunun sesini azaltayım. Ben çok kupa eksik yedim. Yani çok oynamıyordum. YouTube'da Clash Royale'ın çok meşhur olduğunu öğrendim. Oradan da Clash Royale çekesim geldi. Şimdi oha, bir tane buradan gelir mi lan bir şey? Hiçbir şey gelmedi. Ha. Şimdi buradan bunları yükseltelim ilk önce. 2000'e ver, bunu level 8 yap. Buna da bunu ver. Sonra bunu da level 7 yapalım. Ve en sonunda bunu yükseltelim. Bu tam yeni geldi. Ben bakı çıkarttım bunu. Bir de gördüm yeni gelmiş. Ben bu desteğiyle oynuyorum her zaman. En sevdiğim deste bu. Ve buradan turnuvalar var. Buna ülkesi kirliyormuş ha. Çok güzel. Şimdi ben en sevdiklerimden biri bunu seviyorum. Sonra bunu seviyorum. Bu karakter de çok iyi. Bu karakteri de seviyorum. Çok güzel karakter. Bunu da seviyorum. Yani sevdiklerimi koyuyorum. En küçükleri değil. Ben her zaman oynadıklarım, istediğim oynadıklarım istiyorum, koyuyorum. Sonra da buradan başka neyi seviyorum? Bu çok iyi. Bu da iyi. Nerede o? Ha. Bu da iyi. Bunu da istiyorum. Bir tane yeri kaldı. Onda bir şey yapalım. Ateş topu. Nerede ateş topu? Buna da ben çıkartsak bunu çıkartalım. Bunu yine başkasına koyalım. Birinci bunu koyalım. Sonra nerede o? Aynen, roket. Haydi başlayalım. 3 defa yenilmememiz lazım. O yüzden de iyi ve dikkatli oynamam lazım. Yani internetim biraz kötü yine. Bunu gönderelim. Ya adam da onu da gönderdi ya. Terbiyesiz. Hadi. Oha oha lan, adam sömürüyor. Şimdi ben bunu oktan böyle gönderirim. Maalesef kardeşim, yanlış yer. Oo. Adam da bunu seçmiş ha.
Bu dragon çok iyi. Ben seviyorum. Çok güzel bir karakter. Ve bu golemi de seviyorum. Çünkü bu çok kuvvetli bir golem. Şimdi yorumda yazmayın ki eğer bu sevmediği bir karakter yok. Ben bazı karakterleri hiç sevmem. Mesela bu goblinler. Çok hızlı ölürler. Adam hadi. Kırma. Oha lan, az kalsın kırıyordu. Dikkatli oynamam lazım. Hadi. Ya karşısına yine. Ya bu şövalyeni koymayın artık ya. Adamlar bırakmıyor. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm bunu. Öl lan. Öl lan. Haydi. Haydi öldürürsün. Haydi. Çintisini de koydum lan. Bak çintisini de koydum. Ya bir şey de yapamıyorsunuzsa ne söyleyeyim artık. Hayır. Hadi hızlı gönder. Hızlı. Hızlı. Bu küçük iksirli olanları göndereceğim ben çok. Şu lazım. Hepsi bitti, öldü. Ölün, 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 ölün. Hadi. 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 Mucize arıyoruz. Oha. Bu ne lan? Ben şimdi hepsini öldürmez miyim ha? Buna başla, buna başla. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar, kaybettik artık. Kaybettik. Buna bak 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 bak, nasıl üstüme sıçrıyor. Nasıl üstüme sıçrıyor bu? Ya şimdiden kaybetmeydim ya. Belki de bir şey yapalım. Sadece bu kemikler, yani ne diyeyim, skeletler olsun. Bir bu. Bunu da yapalım. Eliksire göre yani şey yapıyoruz da. Bir bu, yine bunu da yapalım. Bu da iyi. Bu sürü de çok iyi. Goblinlerden hiç sevmiyorum. Goblinler kötü.
Bunu da yapalım. Bu ikisi kalsın. Bunlar lazım olur. Ve başlayalım. Eğer buna da alınmazsa, buna da kazanamazsak yani artık ne yapalım? Başka çaremiz yok. Başlayalım biz şimdiden çünkü bunlar zaten kolaylıkla. Oha oha. Oha lan. Bu ne lan, tövbe. Ya nasıl arkaya geldi ya? Yap. Öldür onu. Öldür. Ya zaten ölecek o. Ben de bunun canını azaltayım. Ha. Güzel. Hadi bismillah. Bu hızlı olarken çok güzel olurdu ama yani şimdi hızlanmadığı için. Hayır. Ya. Ayıp denen bir şey var lan. Ayıp denen bir şey var. Ama sen bunu bilmiyorsun. Ya buna hızlı video, tövbe tövbe. Sıkıştın sıkıştın. Oha. Bu ne lan? Siz koşun koşun koşun. Rush yapın rush. Ya sıkıldım artık lan oynamaktan. Sıkıldık. O zaman ben de buradan yaptım rush'ımı. Bu ne lan oğlum? Ya kaybettik. Ben pes ediyorum artık. Bak bak nasıl öldürüyor. Hiç olmasa bir şey yaparız daha olmadı. Yine kaybettik. Yine kaybettik. O zaman ben burada video bitiririm. Arkadaşlar yepyeni bir video istiyorsanız yani like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Çünkü bu böyle olmayacak. Ben görüyorum artık. Çünkü her defasında yeniliyoruz. Yeniliyoruz.
Bu üçüncü videom, yine bir tane video gelecek. Yani şu an günde üçüncü video. 3 tane video attım. Ya 3 ya da 5 atarım. 3 4 5 arası böyle atıyorum videolar. Bu üçüncü videom, dördüncü videosu da korku istiyorum. Korku videosu atacağım. Beşinci videoda belki de GTA'dan falan atarım. Haydi teşekkür ederim. İzlediğiniz için sonuna kadar. Bay bay.